E K.
Efendim?
Ne yapıyorsun E K?
İyiyim.
Bugün ne yapmayı düşünüyorsun?
Eh,
Bence öbür taraftan yapsan daha mantıklı. O sopayı oraya neden geçiriyorsun? Çok merak ettim.
göreceksiniz şimdi.
Sanki tutamak gibi oldu. Vay! Güzel bir salıncak tarzı bir şey yaptın öyle.
Bu benim yeni yeni salıncağım.
Güzel, hadi bakalım bir daha. Vay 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 vay. Harika. Nereden geldi bu aklına?
İşte. Böyle sancak bir sancak bir sopam vardı.
Hı hı.
Ben öyle bir taş yaptım.
Hı hı.
Hem de kendim yaptım.
Aferin.
Dedi.
Ney?
Sancak desene.
Salıncak. Bir, iki, üç, fırla.
Arkadaşlar, bunu siz de denemek isterseniz.
Efendim. O zaman ne lazım bize?
Ne?
Bir tane böyle box torbası.
Ve bir tane de bir sopa.
O sopaya neden bant sardı baba?
Ha?
O sopaya neden bant sardı baba?
E, elimize bir şey batmasın.
Aferin benim oğluma.
Bak, onu burada ilk kapatan kazanır.
Hadi bakalım. Düşüyordun az daha değil mi? Harika. Aferin benim E K'ma.
Gene yapmak ister misiniz?
Hadi bakalım.
Burada neden beyazlık var?
Oraya tam bant gelmemiş demek ki.
Baba, burada neden beyazlık var?
Hı. İşte oraya tam bant sarmamış o yüzden. Az bir şey açık kalmış. Çok minimum böyle.
O benim alanla burada mı oluyor?
Hı hı. Bir, iki, üç. Wow, harika.
Bakın benim motoruma.
Vay, motor mu oldu şimdi bir de o?
Hı hı.
Hadi bakalım, bas gaza.
Uçan motor.
Bas gaza.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, fırla.
Arkadaşlar bu zor bir şey. Bunu hiç kimse yapamaz. <laughs> Gördün mü?
Hı hı.
Yeni taş modeller yap.
Evet, harika.
Yeni taş modeller yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak. Ay!
Harika. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlara el salla.
Hı hı.
Neden?
Hı hı. Böyle yapacağız.
Hadi yap bakalım o zaman.
Motorum hazır. Bunu bir arıza yaptı.
Arıza mı yaptı? Tamir ettin mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Güzel.
Bakın benim şortuma. Gördün mü?
O şortu nerede kullanacaksın?
Ee, tatilde.
Ne zaman gideceksin tatile?
Yer olursa.
Ne zaman, nereye, nasıl gideceksin?
Sen.
Benle beraber gideceğiz değil mi? Gene nereye gideceğiz?
Arda.
Ne?
Arda.
A- Ahdak değil, Erdek.
Evet.
Hı, ne yapacağız orada?
Orada havuz var, kaydırak var. Siz de, siz de gelin. Orada çok güzel bir tatil ortamı.
İşte. Hmm, harika.
Havuz var, kaydırak var, hızlı kaydırak var, yavaş kaydırak var. Yavaş kaydıraktan çocuklar tek başına kalabiliyor.
Oo, sen kayabiliyor musun peki?
Evet.
Aşağıda biri bekliyor mu?
Evet.
Kim bekliyor?
Baba.
Baba bekliyor. Neden?
Avlu işine bakmayın.
Aferin benim oğluma.
Avlu işine batır, sen beni kurtarırsın.
Tabii ki kurtarırım.
Gördün mü?
Gördüm, harika bir atlayıştı.
Bu sefer de buraya yok.
Hadi bakalım. Vay, dolaptan güç aldın, tekrar geriye daha hızlı gittin. Fark ettin mi? Yap bakayım bir daha. Harika. Harika. Hadi bakalım son kez.
Hı hı.
Hı hı, hı hı, hı.
Hı hı.
Hadi bakalım son kez. Bir.
Hayır.
Hayır ne ya?
Biraz daha.
Biraz daha. Bir. İki.
Beş, beş.
Hadi üç, beş kere hadi bakalım. Bir.
Bir deme. Hep.
<laughs> Allah Allah, pazarlık yapıyor benden, şuna bak. İki.
Hayır, sayma.
Gördün mü?
Gördüm, harika.
Arkadaşlar.
Söyle bakalım.
Eğer bir dolap varsa ayağınızın dolaba değil, ayaklarınızı böyle böyle yapın.
Tamam, hadi bakalım o zaman.
Çünkü yerden düşmesin diye.
Harika.
Ve sırtınızı acımasın diye.
Sloganımız ne?
He?
Sloganımız ne?
Bu.
Slogan, slogan.
E K.
E K.
E K yazmayı unutmayın.
Peki.
Bakın orada var. Bakın orada var.
Ne var?
Bak, bakın orada var.
Aa, bakıyoruz. Aa, kandırdı bizi.
Bakın orada var.
Bakalım ne var orada? Aa.
Bakın orada var.
Ne var?
Bak. Bakın orada var. Bak. Bak bak. Orada var.
Lan.
Bak, bakın orada var.
Ne var? Ama kandırdı bizi. Hadi bakalım E K.
Bak bunu bunu beş kere deneyeceğim.
Beş kere hadi bakalım. Başlıyoruz.
Arkadaşlar size bir size bir sürprizim var.
Neymiş sürprizin?
Ver.
Söyle söyle, ben göster. Sen söyle, ben göstereyim. Olmaz orada. Ben ayarlamam lazım. Hadi bakalım, söyle bakalım.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Heh.
Bu adam beni, beni çok iyi görür. Değil mi?
Görürler. Vay, kapattı.
Şöyle şöyle koyayım. Düştüğüm anda bunun üstüne düş.
Hadi bir daha.
Şimdi bu oyun hakim ol.
Tamam hadi. Alttaki çekmeceyi kapat. Harika.
Az kaldı.
Hı hı.
Bunu vurunca kesin kapat.
Hı hı.
Bir daha aç. Hakem.
Hakem.
Biraz daha aç. Açıl.
Tamam.
Hemen kapandı.
Hı hı. Şimdi bak.
Üsttekini aç. Üsttekini aç. Oradaki. Heh. Oradaki.
Olmadı.
Sen kapıyı mı çarptın?
Aa, kapıya çarptım.
Kafan acıdı mı?
Aa, kafama çarpmadım. Kapıya çarptım. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Hoppa. Wow, harika. Hadi bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar el...
Bu son kez.
Ya hep, hep son kez diyorsun.
Bu son kez.
Hadi bakalım. bir, iki, üç. Harika. Hadi bakalım şimdi. Arkadaşlara bir el salla. Arkadaşlara el salla.
<laughs>
Kendini salla demedim. Ben salla dedim. Hadi bay.
Bay bay.